Mitraş.
İlk, ilk elden mitraş yapmayalım ya.
Bence de yapmayalım
Savunalım.
Long rush.
ya.
Yapalım yapalım, zevkli oluyor.
İyi hadi yapalım peki.
Yapalım mı? İyi hadi çoğunluk yapalım diyor.
Abi hadi sen long'dan gel lan. Ya da hep birlikte ya. Yürüyün anca beraber. Ya bu kim önümde bekliyor? Ama tek sıra gitmeyin.
Apo sattı ama yani.
Apo her zamanki gibi satışı koydu baba.
B.
Long monk hiç kimse yok. B'ye dönmüş adamlar.
Girdi. Side iki.
Abi tünelden arkalayacağım şimdi.
Window çıktı, window çıktı arkan.
Ben nasıl öldüm?
Kapı iki, kapı iki. Halit biri tam önünde, biri sağında.
Arabanın orada da adam var saklı.
Side'da.
Ulan helal lan Halit.
Helal.
Ulan helal olsun Halit. Hile misin nesin ya?
Ya abi ben size ne diyorum siz de.
Tamam, ben seni hit, hit, Hitman kadrosuna yazıyorum ben seni.
Hile misin nesin ya?
<chuckles>
Hitman.
Başını kazıtalım. Arkana da bir barkod dövme.
Halit hile misin baba ya? Aa hileye bak.
Infolar geldi abi.
Hileye bak.
Infoları dinleyip yapıyorsun abi, bu kadar. Basit bu olayın işi bu.
Bravo Kanks.
Yan, yanlışlıkla çektiğim silaha bak.
Ben B'ye gidiyorum. Allah cezanı.
Eyvah silahlı.
Ulan B'dim
Fatih sever onu.
Neyse.
Fatih'e ver.
Al al al.
Eyvallah Fatih abi bak.
<chuckles>
Oğlum bunu da bir tek komutan yapar unutma.
İşte bu, işte bu.
Şu an savaş on numara karlı duruma geçti.
<laughs>
Bedava avuk var mı daha tatlısı?
bin yedi yüz elli dolar cebime girdi. Allah razı olsun.
B tünel var.
Neleri açladım bir kişi öldü iki kişi.
B var, B B.
Fatih abi silah vurmuyor. doksan dört yedi adam.
Hop.
B'yi açlıyorlar ha.
Abi short da vardı da.
Yo yo.
Immoral
Şşş. Alt tünelde short oynayabilir.
Ben döndüm B'ye.
Mid var bak. Ulan var ya.
Midi vurdum.
Ulan hayatımı kurtardı.
O mide bakıyor. Expert mide bakıyor. Sen içeri gir.
Ne
Mid açıldı, mid
Aa,
alacak?
açıldı.
midde adam var.
Vurdum vurdum onu da vurdum.
Orada sol. Ulan helal olsun abi.
Bir kişi daha mı var?
İki kişi kaldılar.
Var var. Short var yanlış değilsem.
Abi bir tanesinin canı üç. Onu da vurdunuz zaten.
Ne oluyor lan?
Çok iyi. Bir kişi kaldı.
Ah oyna aya.
A'ya.
Lan. Cihat abi short gireceğim.
Sen short gir, ben alttan gireceğim.
Aynı anda girin. Aynı anda bence.
Halit girmeden haber ver.
Cihat abi bekle, bekle, bekle,
Girmeden haber ver.
Tamam.
Ya bekle.
bekle. Cihat abi at.
At ne atıyorsan.
Oyna çık. Longa dikkat. Side'da. Helal.
Helal ke.
Kit vardı Halit. Arkanda kit var, git onu al Halit short'ta. Boşuna dört yüz dolar dört yüz dolar. Hemen sağda.
Tabii. Devir ekonomi devri.
Bak. Demin alsaydın. Şimdi daha iyi.
Heh, aldım şimdi.
Devir ekonomi devri.
Aynen öyle.
Abi öyle.
Fatih abi oyunu para için takip ediyor. Bak başka bir şey için takip etmiyor.
<laughs>
<chuckles>
Yani bomba düştü. Nerede bilmiyor ama kit mi düştü?
<laughs>
Hemen noktasına söylüyor.
Tabii.
Şurada diyor bak.
Apo,
Nokta atışı.
Kardeşim bir
Halit nereye gidiyorsun? Apo nereye gidiyorsun?
Koordinat veriyor. A A. A gidiyorum.
Apo!
Ben bağ.
Koordinat veriyor adam.
Apo ses yok ya.
Mid'e bakacağım bir mid'e.
Aç şu sesini.
Abi bizimkiler geliyor.
Ha.
Kapatıyorum. Açıyorum yani aile evi sorunsalı.
Long mu geliyor Halit?
Bilmem.
Long oynar evet.
B'de kimse yok.
Evet long long.
Lan be, birini aldım da.
Geliyor long.
Ya nasıl vuramadım ya?
Abi çukur ya da sol olabilir.
Long kırk dört yedi bir.
İyi bombaydı. Çok iyi.
Short var
Bombayı
Bomba düştü.
mı acaba?
düşürdüm.
Biriniz longa, biriniz short'a
Top mid'e
Fatih abi short'a bak.
baksın.
Halit abi short.
dikkat, top mid'e dikkat, top mid'e dikkat.
Tamam ben short'a bakıyorum.
Apo kara geçiyorum.
Short, short'tayım.
Fatih abi sen kal, geri dön.
Short.
Fatih abi geri dön, sen kal.
O zaman kara geçiyorsun mid'e bak. Fatih abi orada kal.
Aha.
Fatih abi orada kal.
Ben de.
Fatih abi bir tane daha gelecek.
Adam be.
Körüm Apo.
Ben de kördüm. Adam herhalde bombayı aldı.
İki tane long var.
Adam bombayı al.
Alamadı alamadı alamadı.
Çok iyi.
Fatih abi kal sen ya.
Alamadı.
İki, bir tane
Alamadı
Aldı aldı.
kaldı.
bombayı. Yok
Son long.
Ha almadı almadı.
yok bomba orada.
Alamadı alamadı.
Lan adam az önce bacağının arasındaydı.
Fatih abi solundan oynayacak, orası yok.
Double da orada ya.
B'ye dönmesin mi?
Şurada. Yok yok bomba burada.
Apo o size hiç gerek yok.
Sen dikkat.
Kullanma Apo. Kullanma Apo.
Lan nasıl vuramadım anasını satayım.
Nasıl vuramadın?
Bakalım erkek mi? Bence çıkacak.
Apo hiç gerek yok bence ama.
Ben olsam. Apo mavi şeyin orada pusuyor olabilir.
Hiç gerek yok bence ama.
<laughs>
Sesini verdin oğlum zaten.
Short öldü.
Ya Fatih abi sen başkası. Şorta mı gelmiş lan? Yuh anasını satayım.
Fatih abim gitmiş.
Yoksa Fatih abi nasıl vuracak?
Fatih abim gitmiş adam bu.
Arkadaşlar.
Evet Halit, bu kutsal görevi sana devrediyoruz.
Takım dağılma.
Ne o?
Allah rızası için bir silah.
Ba silah silah çabuk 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 çabuk.
Ha. Ne istiyorsun?
Fark etmez.
Abi ver bir şey ver, fark etmez.
İşte bu.
Cihat abi kafana çarptı silah ya.
Fatih B'ye gelebilirler. At molotofunu B'ye.
Ama oynadığın bir silah söyle Savaş, sana onu atayım sürekli.
Abi
Ya sıkıntı yok, ben hepsini oynarım.
<laughs>
Mesela Cihat abim A U G ister.
Bu rifle'lardan oynarım.
Apo A K ister. Fatih abim P doksan ister. Onları hemen atarım.
short gelmiş olabilir. Short'ta sen mi varsın Savaş?
Yo yo short short'ta ben varım short'ta.
Short'ta ben de varım.
Long geliyor long. Long geliyor.
Long geliyor.
Ben short'tayken sen nasıl short'ta varsın ya?
Ben mid'den short'u kesiyorum.
Çukur var bir tane. Çukurun biri gitti.
Helal sana be.
Biri sağda çukurun. Biri daha.
Çukur öldü.
Helal.
Çukur öldü.
Karbon mu attım lan ben?
Hayır hayır.
Yok.
Sağdaki de öldü.
B'ye dönebilirler Fatih.
Ben sağdan bir kişi daha vurdum.
Bir tane vardı burada ya.
Fatih abi valla haritada geziyor.
Vurdum onu ben ya. Onu vurdum ben Savaş.
Hadi ben B'ye geçeyim de adam adam gelir.
İki kişi vurdum. Üç kişi vardı.
B'de vurdular beni. Ya haritada geziyor dedim, dikkatim dağıldı ya.
Bak saklandı. Biliyorum biri var.
Bomba. Tünelden geldi.
Hadi Apo. Hadi şeytan.
Lan yine öldü diye bıraktım ya.
Tamam, bomba B'de, bomba B'de. Dön B'ye.
B tünelde bomba.
Mid'e bakabilir misiniz?
Ben bakıyorum.
Ya tabii sen arkama alsana. Short mu var lan?
Abi adam long'da long'da ne short.
Tamam, mid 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 gördün Cihat abi. Mid'de abi adam.
Görmedim valla.
Hele.
Cihat abi iki canın kaldı.
Anzala ya.
Tükürsem öleceksin ha.
Evet.
Battal gaz. Oğlum ben dört canla neler yapmış adamım. Düzgün konuşuyormuş.
Abi ben yamuk oturuyorum ya. Yaylana yaylana.
Oturma paşam.
Rakip gelirse düzeliriz.
Hmm.
Ben middeyim yine abi.
Ben, ben midden rush.
Fatih bomba al Fatih.
Yok midden rush yapacağım baba. Ölürsem ölürüm, haberiniz olsun. Mid rush.
Yani.
Fatih abi bak headshot vurmayayım, dikkat et.
İstiyor musun A W P?
Ölürsen ölmüş olursun kanka zaten.
Savaş istersen A W P verebilirim.
Ağzına tüküreyim be.
Yok be.
Apo'nun A W P'sini alabilirsin.
Benim A W P'yi alabilirsiniz silah almayan varsa.
Yok ya, şu long'dan biraz aşağı edeyim. Adam
Short
Short var.
vuramadım işte ya.
Top mid var iki tane. Short geliyor Halit.
gelsin.
Short'a iyi bak.
Gelirse birazdan ne olacağını görür. Öleceğim ben ha, yardım.
Side'da. Karanlığın orada adam. A W P.
Hala mı?
Bomba double oradaydı. Long'daydı.
Short kaç kişiydi?
Short yok ki. Var mı?
Vurdum short. Vurdum vurdum.
Tamam.
Da kaç kişiydi?
Bir kişi gördüm ben ya.
bir bir. Bomba onda kanka. Bomba long'da. Düştü.
Ya Savaş ben
Tamam, last long.
bir adamı bir kere bir kere
Hele.
Helal lan Ali.
bakarım Savaş bir adama.
Bak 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 bir tarafı kalktı bak bir tarafı kalktı.
Bir adama bir kere bakarız tamam.
Oğlum bunlar pingi düşük diye böyleyiz.
<laughs> Doğru, doğru söyledi.
Bir şey isteyen var mı? Var mı bir şey isteyen?
Ping'i düşük demeyelim mi?
Yok be ya. Bir sonraki el alırım.
Pingleri bizle aynı diyelim.
Apo a.
Aynı oldu.
Onu istiyorum.
Aa aynıymış lan, ben düşük sandım.
Silahın var, şeyin var oğlum senin paran.
Bunlar bence be.
Adamlar bana kızgınlar ya. Nerede öldün Savaş sen?
Ah, long oynuyor, long oynuyor. Cihat abi o kırk sekiz yedi benden. Bombam varsa salla. Atamadı.
Ya tabi long infos verirsin.
Yani ölürsem anla ki gelmiştir.
Helal Halit.
Helal. O adam rastgele oynuyor. Yüksek ihtimal B rush yapabilirler aynen ya.
B rush yapıyor. Geldi B'ye.
Halit sen dur ben gideyim.
Abi adam dibinde bir sıksana. Bana bakıyor adam.
Bomba o adamda bak. Yakın oraya.
B kapıda bir kişi var.
Ben de geliyorum ya.
Şansı yaşıyorsun Apo var ya. Girdi site'da.
Aynen öyle.
Ah be ulan tüneldeymiş ya. İşte A W P.
Son adam mı? İki adam var.
Bomba düştü.
Sonra
Mid'de.
Bitti diğer adam.
camda camda.
Mid'de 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 mid'de.
Hayır hayır midde.
Pardon lan ben camda gördüm.
Tünele girdi büyük ihtimalle.
Tünele girdi.
Tünele girmişti. Tünele bak hemen.
Apo tünele bak Apo. Apo tünele bak. Ben de buraya bakıyorum.
Geldi.
Geldi yakın.
Biriniz de mide bakın gençler.
Girmeye çalışacak.
B, B'den girecek ya da.
Tünelde tünelde. Tünelde Apo.
Gel lan buraya.
Mid mid geldi mid.
Mid'de geldi. Ölme.
Oy!
Mid kapıda.
Tekledi.
Eğil.
Ulan helal lan.
Ulan var ya. Şanslı
Helal lan.
Son
yaşıyorsun. Yemin
Adam
saniye.
ediyorum.
<laughs>
Çekerim lan.
Son saniye ölsen var ya.
Çekerim lan. on yedi canım var. O yüzden kaçıyordum da.
İyi iyi.
Evet.
Sonradan bu kadar soft bir oyuncu olduğumu unutmuşum ya.
Ah.
<scoffs>
Kıyamam sana.
Halit kutsal görevini tamamlar mısın lütfen?
Ben A'dan rushlıyorum.
Tabii ki.
B'yi tutun he.
Bu sefer de bunu al al.
Eyvallah.
Apo ölme lütfen.
Silahı çok seviyorum ya.
Bravo.
Deagle vereyim istersen.
Bir kere oldu.
Bak ben kill için
Bir şey diyeceğim. Short, short girecek. Short.
Short iki. Short iki, short iki girdi.
Ulan pusmuş kapının oraya lavuk ya.
Nerede?
Savaş sana gelsin ha.
Long kapıda pusmuş.
Eyvallah eyvallah.
Long kapıdan gelip pusmuştu, B'ye bakın.
İkisi de orada mı?
Abi sen B'ye bak Cihat. Tek kişi kaldı.
Ağzına sıçayım.
Bırak çıksın.
Mid öldü. Diğeri nerede? Short'ta mı?
Bırak.
Long'da
Long'da.
Hatta ben göstermeyeceğim, öldürecek yoksa.
Ben de alacağım abi.
Dal dal.
adam ya.
Helal.
Abi ben gaza geldim.
Adam.
Ben dalacağım. Ben gaza geldim.
Ulan be. A W P çekecektim.
Adam ağzıma ağzıma vurdu.
Silah isteyen.
Silah.
Yok yavrum.
Savaş.
Ya olur ya.
Ne istersin?
Abi Halit abi böyle dandik bir silah at da
Fark etmez ya.
Tamam.
challenge olsun adama.
Abi bugün formumda iki tane sinek yemeye geldi. İkisini de vurdum. Öldü, elimde yakaladım.
<laughs>
<laughs> Abi
Ömer sen de yayına gelmiyorsun gelmiyorsun geliyorsun drop bilgisini veriyorsun gidiyorsun.
Ne bilgisi verdi?
Drop. Yayın donuyor ya.
Ha.
benim sağ tık çalışmıyor.
Onun bilgisini veriyor gidiyor. Bravo Savaş be.
Abi adam bırakın ya.
Savaştan kalırsa vurursun ya.
İnfo var mı?
Oha.
Oo.
Oynayamamıştım da son el Allah'tan dört vurduk da
Aa adamları sıfıra karşı
Abi.
ikinci sıraya düştük.
yenmişiz lan.
<laughs>
Adam bırakın ya.
Ne oldu Apo?
Yok.
Ya karşı takımda iyi oynayan var ha.
Allah'tan ikinci sıraya yerleştik.
Karşı takımda iyi oynayan var. Böyle dereceli bir şey.
Hangisi Fatih abi?
Aa yenmemişiz lan, biz daha yenmemişiz.
Long rush yapıp bitirelim mi? Beyler long rush yapıp A, A rush
B'ye yakınız ama.
B B B B B B gel gel B.
yapıp bitirelim.
B'ye yakınız ya.
A- Atın geriye bombaları.
O zaman B. Tamam. Atın yola, ben alırım.
Allah ne verdiyse giriyorum.
Hatta bu eli kazanamazsak sürekli sürekli B'ye rushlayalım.
Savaş at geri.
Geliyorum ben.
Savaş hadi de. Bomba sende lan.
Geliyorum geliyorum. Tamam geliyorum ben, siz gidin.
Savaş korktu ya. Korktu Savaş. Yo yo korktu.
Tamam, ben de onu korup bomba almaya geliyorum.
Tamam. Yeniyoruz ya, ben mesajlaşıyordum ya.
Oha. Oha.
Yalan söylemeyeceğim. Hadi kutsal görev devam. Sayda gir gir.
Bomba nerede?
Bende bende.
Savaş da getirdi.
Bak kuruyorum.
Adam tek attı bana ya.
Kuruyorum koru.
Kapı gel kapının orada.
Ah be.
Sığıntı yok.
Ama abi korumadınız ki beni. <laughs>
Sığıntı, sığıntı yok.
<laughs>
Koruyamadık, öldük. Ben benim yüzümden oldu ya, ben rushladım. Kill almak için.
E, hareketlere bak balık.
Kill almak için camdan dışarı atladım, yoksa alırdım.
Ama sevinsinler abi. Öyle yapmayın.
O yüzden Fatih abi, yani insanlık onuru diye bir şey var.
Ay, tutmayın diyor.
Ne yapıyoruz? Vallahi ben hafif makinalı alıp başlarım.
B yapalım mı yine?
Go go B go.
M doksan B yapın.
At bombayı at Fatih abi.
Smoke alacağım.
Bombayı geriye at Fatih abi.
Siz B yapın, ben tek başıma long yapayım. Bakayım kim ne yapacak.
Hadi bakalım.
Fatih abi bombayı attı geri aldı ya. <laughs>
Abi siz nasıl bir insansınız ya?
Yok ben bir şey yapamadım. Bu oyun sizde. Windows'da var ha. Windows vardı.
Abi Windows ne demek sen? Sen beni ne sanıyorsun ya?
Vurdum. doksan dört vurdum. altı canı var. Tünel geliyor. altı canı var.
Nerede?
Bomba kimdi oğlum?
Fatih abi bombayı <chuckles> bir ara kur bombayı.
Aa bomba bendeymiş ya lan.
Fatih abi seviyor böyle şeyleri ya.
Allah'ım ya.
Abi iki kişi vurdum desenize bomba sende diyor.
Bomba sende.
Bıçak mı dalsam?
Ya.
Karbon.
<laughs>
Apo.
Karbon.
Ay Halit.
Karbon değil, karbon değil.